Yarınların güvencesi, İzmir'imizin tercihi, haydi şimdi Tunç Başkan. Atatürk'ün meşalesi, yarınların güvencesi, İzmir'imizin tercihi, haydi şimdi Tunç Başkan, haydi şimdi Tunç Başkan, Tunç Başkan. Seferihisar'dan çıktı yola, sakinci misyonuyla, halka olan sevdasıyla, Tunç Başkan İzmir yolunda. Atatürk'ün gösterdiği hizmet aşkı halktandır, Tunç gibi sağlamdır başkanımız İzmir yolunda. İlde değil icraatta, memlekete varsa fayda, kaya gibi durur orada Tunç Başkan İzmir yolunda.
Seferihisar Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'e kocaman alkışlar hep beraber.
Gerçekten iyi ki varsınız ya. İyi ki varsınız. Sevgili arkadaşlar, Seferihisar'dan başlayarak İzmir değişecek, Türkiye değişecek. Sizle beraber göreceksiniz. Bambaşka, bambaşka bir ülke Seferihisar'dan başlayarak kurulacak. Herkes görecek. Sizlerin omuzlarından yükselen bir Türkiye'yi herkes görecek. İyi ki varsınız. İyi ki bu yolları beraber yürüdük. Çok daha iyilerini yürüyeceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, bütün kalbimle kucaklıyorum. Eksik olmayın. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sağ olun.
Seferihisar'dan çıktı yola, sakinci misyonuyla, halka olan sevdasıyla, Tunç Başkan İzmir yolunda. Atatürk'ün gösterdiği hizmet aşkı halktandır, Tunç gibi sağlamdır başkanımız İzmir yolunda. İlde değil icraat.